Evrim boyunca atalarımız şekere sadece iki yoldan ulaşabiliyordu. Yılın sadece birkaç ayı bulabildikleri meyvelerden ve arıların koruması altındaki baldan elde ediyorlardı. Doğada şekere ulaşmak çok zordu. Ama son yıllarda şeker neredeyse tüm işlenmiş gıdalara ekleniyor ve hatta günümüzde daha büyük bir sorunumuz var. Nişasta bazlı şeker, yani mısır şurubu. Bir tatlı dükkanı düşünün. Tatlılarını nişasta bazlı şekerle yaptığı zaman bir ay boyunca ürünlerini taze diye satabilir. Normalde kullanılan pancar şekerinden yapılan tatlılar ancak bir hafta tazeliğini koruyabilir. Evet, nişasta bazlı şekerin maliyeti ucuzlattığı doğru. Ancak satış süresini uzattığı ve verilen fireyi engellediği için ayrıca tercih edilir. Tüm bunlar üreticiye avantaj sağlasa da tüketici tarafında ciddi riskler barındırır. Şeker tadı bağımlılığı yapmanın yanı sıra nişasta bazlı şeker aynı zamanda bir takım koruyucu maddeler de içerir. 18 yıl boyunca 180 kişi üzerinde yapılan bir araştırmada kilolu ve insülin direnci yükselmiş bireylerde pankreas kanseri olasılığının anlamlı bir biçimde yükseldiği görülmüştür. Nişasta bazlı şeker, yiyeceklerde dokuyu yumuşatmak, hacim kazandırmak, şekerin kristalleşmesini önlemek ve aromayı artırmak için kullanılır. Ketçap, bisküvi, gazlı içecekler, şekerlemeler, meyve suları, hazır çorbalar, çikolatalar, gofret, hazır kekler ve kahve kremaları gibi birçok tüketim ürününün ambalajında mısır şurubu kullanıldığı yazılıdır. Mısır şurubu, mısır nişastasının bazı işlemlerden geçirilmesiyle elde edilir. Nişasta parçalanarak glikoza ve daha sonra glikozdan fruktoza çevrilir. Bu ürünlerin ambalajlarında NBSŞ yani nişasta bazlı sıvı şeker simgesi de kullanılır. Mısır şurubunun şeker pancarından elde edilen şekerlerden daha tatlı olması ve daha ucuz olması nedeniyle gıda üreticileri tarafından daha çok tercih edilir. Şüphesiz endüstriyel gıda üreticileri için bu yöntem daha düşük maliyet ve daha yüksek kar anlamına gelir. Çay şekeri olan sakaroz, bir molekül glikoz ve bir molekül fruktozdan oluşur. Yani glikoz ve fruktoz oranı yarı yarıyadır. Mısır şurubunda ise bu oran %80 fruktoz ve %20 glikozdur. Fruktoz, glukoza göre daha güçlü bir tatlandırıcıdır. İnce bağırsaktan emilerek karaciğere ulaşan fruktoz, metabolizmaya katılmak için insüline gerek duymaz. Vücudumuzdaki metabolik süreçlerin zaten çok az fruktoza ihtiyacı vardır. Bu yüzden vücuttaki fruktoz fazlalığı trigliseritlere yani kan yağlarına dönüşür. Tüm şeker türleri arasında en hızlı yağa dönüşen fruktozdur.
Hayvanlar üzerinde yapılan deneylerde yüksek oranda fruktoz tüketiminin diyabet, koroner kalp hastalığı, karaciğer yağlanması, hipertansiyon ve yüksek trigliseride yol açtığı kanıtlanmıştır. Son 30-40 yılda tatlılarda ve endüstriyel yiyeceklerde çay şekeri yerine mısır şurubunun kullanılmasının obeziteye ve obezitenin sebep olduğu ilgili hastalıkların yayılmasını kolaylaştırdığı görülmüştür.